Merhaba. Bugünkü konumuz tarihteki deliler ve deliliğin tarihi. Daha doğrusu psikolojik incelemelere girmek istiyorum bu noktadan itibaren tarihteki karakterler, yakın tarih, uzak tarih üzerinden. Ama bence ilk önce konuşmamız gereken konu deliliğin tarihi. Yani delilik nedir? Biz ne zaman deliyi deli olarak kabul etmeye başladık? Tabii ki psikolojide deli kelimesini kullanmıyoruz. Bu burada tahmin edeceğin üzere aslında bir şeyi sembolize ediyor. Yani kime deli diyoruz? Toplumsal normlara uymayan insanlara, psikolojik rahatsızlığı olan insanlara da diyoruz dedik tarih boyunca. Özgür ruhlulara, farklı olanlara deli yaftası yapıştırdık. Peki nasıl ilerledi bu süreç? Biraz onu konuşalım bakalım. Şimdi toplumsal normlara uymayanlar dedik. Toplumsal normlara uymayan insanlar genelde cezalandırılır. Yani ya deli kabul edilirler ya işte cadı olur, yakılırlar. Salem cadı mahkemelerini duymuşsundur. Mesela orada yakılan kadınlar kimdi? Hep kadınlar üzerinden, çünkü ağırlıklı olarak kadınlar cezalandırıldı. İşte beklentilere uymayan, evli olmayan, çocuğu olmayan, bazı beklentilere toplulukların istediği gibi yanıt vermeyen, cinsel anlamda özgür olan kadınlar ilk yakılan kadınlardı aslında. İşte delilik kavramı üzerinden de Victoria döneminde yine kadınlara yönelik böyle bir şey var. Çünkü Victorian ahlakta ne oluyor? Kocanın sözünden çıkmaman lazım. Mesela ben o dönemde bugünkü halimle yaşıyor olsaydım muhtemelen beni deli diye hastaneye kapatmış <laughs> olurlardı. Çünkü ben dışarı çıkıyorum, akşam geziyorum, tatillere gidiyorum, kendi bir düşüncem varsa bunu beyan edebiliyorum. Sonuç olarak kendime ait bir kişiliğim var, isteklerim var, bunları dile getirebiliyorum. Ama işte Victoria dönemine gidersek bu dönem kadınların tek yapması gereken şey evde eşlerini beklemek, onları memnun etmek, onların istediği gibi yemekler pişirip çocukları büyütmekte. Buna baş kaldıran kadınlar oldu tarihte, onlar da deli oldu. Bir de tabii bu dönemde bu kadınlar üzerinden mesela bazen uyumlanmadıkları yerlerde işte böyle olmayan kadınları deli diye de biz akıl hastanesine kapattıklarını biliyoruz. Yani sırf kocasının sözünden çıktı diye bunu yaşayan kadınlar da tarih boyunca olmuşlar. Histeri mesela bunun en bilindik teşhisidir. Histeri, histera kelimesinden gelir. Kadının rahmi demek. Yani sinirlilik, duygusal dalgalanmalar, işte cinsel özgürlük gibi durumlar olduğu zaman kadın üzerinden tanımlanıyor ve diyorlar ki histeriye yakalandı. İşte bu kadının artık tedavi edilmesi için kapatılması lazım ki aslında o dönemler tedavi edilmek gibi de bir şey yok. Yani hastaneye girdiğin gibi bütün ömrünü orada geçiren birçok kadın olmuş. Yani bağımsız olmak isteyen insanlara aslında bir anlamda bu bir kontrol aracı. Burada işin kötü yanı mesela aileler uyumsuz olan bir kadını, özellikle kocası direkt kapatabiliyordu. Yani uyumsuz olduğu için onun deli olduğunu öne sürebiliyordu ve hiç test, hiçbir şey yok burada. Yani tamam kocası dedi diye alıyorlar ve hastanedeki insanlar da erkek. Yani burada da aslında yine ataerkil bir düzenin içinde onlar karar veriyor akıl sağlığının yerinde olup olmadığına. Charlotte Perkins Gilman'ın The Yellow Wallpaper diye çok güzel bir kitabı vardır. Bize de okuldayken okutmuşlardı. Ortaokul ya da lise olması lazım. Burada o akıl hastalığı durumunu çok güzel ele alan bir kitap.
Yine Elizabeth Packard'ın hikayesi vardır mesela tarihte. Kocası bir rahip. Kocasıyla düşünceleri uyuşmuyor. O da açık bir şekilde dile getirdiği için zamanında kocası onu hastaneye kapattırıyor. Özgürlüğünü elinden alıyor ve hiçbir şekilde bir teste tabi tutulmadan, gerçekten böyle bir şey var mı diye bakılmadan burada tutuluyor ki bu korkunç. Yani deliliğin tarihine baktığımızda sırf itaatkar olması beklendiği için bağımsız olmak isteyen insanların da aslında bu sıfat altına toplandığını görüyoruz. Elizabeth Packard da aslında bunun bir simgesi haline geliyor bu sebeple. Bugün bile onu konuşuyoruz. Gelelim diğer maddeye, psikolojik rahatsızlıklar. Biz tabii eskiden elimizde bu kadar malzeme olmadığı için, farmakoterapi olmadığı için, işte bipolar bozukluk, şizofreni gibi durumları baş edilebilir hale getiremiyorduk. Yani o zamanlar bir insanın herhangi bir psikolojik bozukluğu varsa deli olarak atfediliyor ve toplumdan dışlanıyordu. Neler bu kategoriye giriyordu? Psikotik bozukluklar, bazı kişilik bozuklukları, işte çok yoğun fobiler, OKB gibi durumlar. Yani insanların aslında herhangi bir normun dışına çıkan, çok da açıklayamadıkları davranışlar deli olarak adlandırılıyordu. Bir de tarih boyunca aslında daha farklı bir yerden, kreatif bir taraftan da deli olarak adlandırdıklarımız var ki bunlar da özgür ruhlu, farklı olan kişiler. Van Gogh gibi mesela, Nietzsche gibi. Tabii burada şimdi bazı detaylar da var akıl sağlıklarının <laughs> bozulduğuna dair, o da doğru ama sonuçta kabul edilen gerçekliğe hayır diyen, aynı yoldan gitmeyen kişilere de bir de sanatsal açıdan da, kreatif açıdan da bu insanlara da deli dediğimiz görülüyor. Biz bu üç kategorideki insanlara genel bir yelpaze altında böyle kategorize edebiliyoruz. Şunu söylemek istiyorum bu konuya girmeden. Deli diye bilimsel bir kelime yok. Biz psikolojide bunu kullanmıyoruz. Bu stigmatizasyon, damgalama yaratıyor. Yani insanları aslında bu tarz söylemlerle damgalıyoruz. Bu bizim anlama ihtiyacımız. Yani bizden farklı olan birini anlamak için aslında çoğu zaman böyle şeyler de yapabiliyoruz. O bir delidir deyip onu bir kategorizasyon, bir kutunun içine koyup hayatımıza devam ediyoruz. Yani bu bir hakaret, yergi, övgü ya da teşhis değil. Sadece anlamlandırma çabamız olarak da düşünebiliriz. Şimdi tarihe gelelim. Antik çağlara dönelim o zaman biraz. Antik Yunan ve Roma'da delilik genelde tanrılarla ilişkilendirilen bir durumdu. Yani bu bir kutsama da olabilirdi, bu bir ceza da olabilirdi. İşte ceza üzerinden düşünürsek klasik bir mitolojik öyküyü anlatayım şimdi. Mitolojiye göre Herakles, yani Herkül aslında Zeus'un Alkmene'den olan çocuğuydu. Zeus'un karısı Hera'nın da zaten kıskançlıkları çok meşhur. <laughs> Herkesi cezalandırıyor. Yani aslında Zeus gidiyor ve o sadakatsizlikleri yapıyor sürekli ama cezayı alanlar genelde de kadınlar oluyor ki bu da aslında günümüzde de çok görülen bir şey. Hera, Herakles yani Herkül doğduğundan itibaren ondan hep sırf başkasının çocuğu olduğu için, o sadakatsizliğin sembolü olduğu için hep öc almak istedi ve onun aklına bir delilik yerleştirdi. Bundan sonra da Herakles tamamen gerçeklik algısını yitirdi ve karısı Megara ve çocuklarını o delilik anında kendinden geçmişken öldürdü.
Yani burada delilik bir cezaydı. Ama cezalandırma olduğu kadar aslında bir arınma da aynı zamanda. Niye? Çünkü bundan sonra Herakles bir yolculuğa çıktı ve 12 tane görev gerçekleştirip kendini gerçekleştirme aşamasına geçti. Yani aslında cezadan sonra kendini bir daha yaratma, affettirme, ortaya çıkarma gibi bir şey gerçekleşti burada. O yüzden kutsanma kısmına da geliyoruz buradan deliliğin. Mesela Apollon'daki Delphi Tapınağı'nda kahinler aslında bir tür delilik yaşarlar ve geleceğe yönelik kehanetler görürler. Burada işte o ermiş kişilerin normal olmadıklarını, normal diyemeyecek olduğumuzu aslında bir anlamda o delirme anında çok daha mistik kapıları da araladıklarını görüyoruz. Antik Yunan filozofu Platon işte burada 4 tür delilikten bahseder. Biri bu bahsettiğim kehanet deliliği oluyor. Bir diğeri şairane delilik. Yani o muse'ların yardımıyla ortaya koyduğumuz o yaratıcı eserlerde bir anlamda bizim şairane deliliğe sahip olmamızın eseri. Aşk deliliği Eros'un insanlara bahşettiği aşkın içinde kaybolma deneyimidir. Bir de tabii mistik delilik var ki bu da Dionysos'un etkisiyle dini vecd ve coşku anlamına geliyor. Platon'a göre de delilik bazen insanı tanrısal düzeye taşıyan bir lütuf olabilir. Çok daha yüksek oranda bilgelik gerektirir böyle bir delilik çünkü. Deliliği bu mistik anlamdan arındıran ilk kişi de Hipokrat. Duymuşsundur Hipokrat yeminini. Tıbbın babası Hippokrates onu zamanında o büyücülerle ilişkilendirilen mistik dünyadan koparıyor ve aslında bedensel tepkilerin biyolojinin sonucu olarak olduğunu ortaya koyuyor. Ona göre delilik beynin işleyişindeki bozuklukların sonucuydu. Beyin yani enkefalos hem düşüncenin hem de duyguların merkeziydi. Aslında biz bugün de çok benzer sonuçlara ulaşmış durumdayız. Yani duygularımızın da zihnimizdeki düşüncelerden geçtiğini biliyoruz. Beynimizdeki düşüncelerin beynin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Bu anlamda Hipokrat aslında çığır açmış biri. Hipokrat insan sağlığının 4 sıvı dengesiyle oluştuğunu düşünüyordu. Yani bedenimiz bizim 4 sıvıdan oluşuyor ve bu sıvılar denge içinde olmalı diyordu. Ama bu sıvıların dengesi kayınca işte ortaya farklı farklı özellikler çıkıyordu. Neydi bu sıvılar? Kan, sarı safra, kara safra ve balgam. Mesela eğer kara safra çok fazlaysa melankoli ve depresyona sebep olabiliyordu. Sarı safra fazlaysa öfke patlamaları, sinirlilik hali yaratıyordu. Balgam fazlaysa motivasyon eksikliği hissediyorduk, uyuşukluk yaşıyorduk. Burada Hipokrat'ın bunlar için sunduğu çözümler aslında modern tıpla çok uyumlu. Daha o yıllardan diyordu ki diyet, beslenme insan hayatında önemli. Ya da işte egzersiz, hareket etme bize iyi geliyor. Ya da bazen kanı dengelemek için kan alımı yapmak gerekiyor. Flebotomi deniyor buna da. Kan vermemiz, kan alınması gerekiyordu hastadan diyor. Bitkilerle tedaviler öneriyordu. Ya da ruhsal rahatlama için işte doğada bir yürüyüş diyordu. Gerçekten şaşırtıcı bu kadar uzun yıllar önce böyle bir şeyleri düşünebilmiş olması, bugün bile bizim konuştuğumuz konuları söylemiş olması da bayağı etkileyici. Hipokrat'ın dört sıvı teorisini biz bugün tabii ki bilimsel açıdan yanlışlıyoruz. Ama en azından fiziksel ve zihinsel sağlığın el ele olduğunu göstermesi açısından bu bayağı büyük bir dönüm noktasıydı tarihte.
Ve tabii o hastalara insancı yaklaşımı, yani başkalaştırmadan, ötekileştirmeden onlardaki bir biyolojik değişiklikten kaynaklandığını söylemesi bu durumunda çok insancıl bir yaklaşımdı. O yüzden tabii ki onu da iyi anıyoruz bugün geri baktığımızda tıp tarihinde. Ve gelelim o karanlık dönemlere, yani Orta Çağ. Yani insanların deliliğinin şeytana atfedildiği, akıl sağlığını kaybetmenin aslında şeytani mistik güçlerin etkisinde olduğuna inanılan döneme. Exorcist'i izlemişsindir diye tahmin ediyorum ya da en azından o sahneyi görmüşsündür ya da duymuşsundur. Bir dönemin çocukları onunla travmatize oldu. İşte tam olarak bu, yani orada bir bozukluk yaşayan bir insan, psikotik bir hastalık yaşayan bir insanı orada işte exorcist, senden işte şeytan çıkaracağım ayinlerle diyerek aslında bayağı işkence yapılıyor. Birçoğu öyle öldürülüyor bile. İşte Orta Çağ'da da çünkü ne diyorlar? İşte senin bedenine şeytan girdi, seni o kontrol ediyor, seni ondan arındırmamız lazım. Yani senin deliliğin biyolojik bir şeyden kaynaklı değil, aslında senin o düşen hani fallen man gibi, yani aslında aciz olman, günaha karşı, günaha bulaşmış olmandan kaynaklıdır da deniyor. O zaman bu da ne gerektiriyor? Toplumdan dışlanman gerek, dışarıda durman gerek ve dini anlamda da kurtuluşa ermen gerekiyor. Yani şifa evleri ya da manastırlara kapatılıyorsun. Dualarla, kutsal suyla, egzorsizmle seni tekrar doğru yola döndürmeye çalışıyorlar. Tabii ki bu beyhude bir çaba oluyor sonunda da. İşkencelerle böyle içinden şeytan çıkarılacak diye öldürülen insanlar bile var tarihte. Ve gelelim Rönesans ve aydınlanma dönemine, yani mantığın hakimiyetine biraz daha. 16. yüzyıldan itibaren insanlar, yani delilik bir akıl hastalığı olarak kabul edilmeye başlanıyor. Ama bu dönemde de genelde akıl hastaları toplumdan uzaklaştırılıp izole bir şekilde akıl hastanelerine götürüldü. Burada Foucault'un bir eleştirisi vardır. Deliliğin Tarihi eserinde der ki bu da bu kişileri, akıl hastalarını toplumdan dışlamanın bir yoluydu. Aslında oralara kapattık. Kimsenin iyileşmesi için bir çaba sarf etmedik. Sadece onları uzaklaştırmış olduk. O yüzden burada da böyle bir eleştiri sunar. Bu sayede delilik tehlikeli ya da anormal olarak görülmeye devam eder çünkü tarihte. 19. yüzyıldan itibaren de modern anlamda ilk akıl hastaneleri ortaya çıkıyor. Tabii biz buna psikiyatri hastanesi, ruhsal sağlık merkezi gibi tanımlar <laughs> kullanıyoruz. Şu an Deliler Hastanesi gibi bir söylem kabul görmüyor ama bunu tabii tarihsel kontekst içinde konuştuğumuz için bugünümüzün başlığı bu. Peki burada ne zaman bir devrim oldu? İşte sahneye Freud girer. Freud o güne kadar yapılmayan bir şey yaptı. Psikoterapiden bahsediyorum. Şu çok önemlidir. Freud'un aslında sorduğu sorular önemlidir. Verdiği cevaplar değil. Çünkü biz bugün psikanalitik teoride birçok şeyin yanlış olduğunu biliyoruz, bilimsel olmadığını biliyoruz. Ama Freud'un yaptığı şey şuydu. Hiç kimsenin aklına gelmediği şekilde bu neden kaynaklanıyor diye sordu. Bilinç dışı diye bir kavram vardı. Yani aslında her şey yüzeyde gördüğümüz şeyler değildi. Çocukluktan getirdiğimiz travmalarımız, yaşanmışlıklarımız, bunların hepsi bizi kontrol Ediyordu. Sanki bir kuklacı gibi hareketlerimizi yönlendiriyordu. Yani deli dediğimiz kişilerin de aslında altında yatan sebepler vardı. Ve bu kişiler konuşularak aslında müdahale edilebilirdi. Yani psikoterapi dediğimiz şey, konuşma terapisi onlara iyi gelebilirdi. Bu tabii insanlaştırdı burada bizim akıl hastası diye adlandırdığımız kişileri tarih boyunca. İyileştirilebilir, altında yatan sebepler herkese uygun olabilir. Yani aslında onlar da bizden biri, içimizden biri kavramı ortaya çıkmış oldu böylece. Psikolojik rahatsızlıkların çoğu aslında bastırdığımız şeylerdi ona göre. Yani çocukluk deneyimlerimizden kabul edemediğimiz için başkalarına yansıttığımız, çok derine bastırdığımız ama bir şekilde başka bir yerden çıkan ve bizi yakalayan bozukluklardı. Çünkü çok bastırdığımız için hayatımıza normal devam edemiyorduk. Freud da aslında zihinsel bozuklukların insani yanını bize gösterdi. O yüzden damgalama kalktı. Yani kalkmadı, damgalama ne zaman kalktı ki? 30 yıl önce bile damgalama vardı ama şöyle diyeceğim, yani en azından başka bir perspektif sundu bize. Onlar da dediğim gibi bastırılmış şeylerin sonucu olarak ortaya çıktı ve onlarla konuşularak iyileştirilebileceği sonuç olarak psikoloji tarihinde ciddi anlamda köklü bir değişiklik yaptı diyebiliriz. Peki o zaman mistisizmden söyleyebiliyor musunuz bilmiyorum, mistisizmden ve damgalanmadan uzaklaştık. Artık kabul ettik ki bizim bir bilinç dışımız var, bir bilinç altında oluşan şeyler var ve onlar bizi yönlendiriyor. Herkesin başına gelebiliyor bunlar. O yüzden damgalamayalım dedik ve geldik farmakoterapi dönemine. 20. yüzyılda psikiyatrik ilaçların buluşu işte bu gerçek anlamda çığır açtı. Düşünsene, şizofreni tedavisinde önceden hiçbir şey yok. Öyle dönemlerden geçiyoruz ki şeytan deniyor <laughs> bir şizofreni hastasına. İçine şeytan girdiği kabul ediliyor. Sonra geliyoruz 20. yüzyıla, artık farmakoterapi var. İlaçlarla bu hastaları iyileştirebiliyoruz. 1950'lerde klorpromazin şizofreni tedavisinde çığır açtı. Bipolar bozuklukta lityum, antidepresanlar, Prozac gibi depresyon tedavisinde. Bunlar bir anda bütün delilik algısını değiştirdi. Çünkü artık bozukluk yaşayan insanları topluma geri kazandırabiliyorduk bu ilaçlar sayesinde. Yani daha normal uyumlanabiliyorlardı hayata. Tabii bu akıl hastanelerinde yapılan tedaviler çok da insancıl değildi. Lobotomi gibi uygulamalar aslında biraz daha insanlıktan çıkartılmış, sadece ilaçları verilerek hapsedilen insanları tekrar bu dönemde de görmeye devam ettik. Ama gelelim 20. yüzyılın ikinci yarısına. Burada işte bu akıl hastanelerinden çok daha bireysel tedavilere geçildiğini görmeye başladık artık. Psikoterapi yaygınlaşmaya başladı. Bugün psikoterapi her zamankinden daha yaygın. Artık birçok kişinin terapisti var. Toplumun neferi dediğimiz kişiler terapiste gittiğini paylaşıyor. Paylaştıkça bu öncü oluyor. Kendimizi irdeliyor oluşumuz, anlamaya çalışıyor oluşumuz, terapiye gidiyor oluşumuz artık çokça dillendirilen bir şey.
Ve bunun için bir delilik de gerekmiyor aslında. Hatta bazı bozukluklara sahip olmak günümüzde cool bile kabul edildiğini görüyorum. Yani özellikle ergenler arasında bipolar bozukluk gibi. Çünkü tabii ki yaratıcılık çok daha ön planda olduğu için borderline kişilik bozukluğunda, bipolar bozuklukta daha yaratıcı kişilikler olduğu düşünüldüğü için, sanatçılarda yaygın olduğu düşünüldüğü için bugünümüzde stigmatizasyonu bıraktım. Bazen bu şekilde bile ele alınabildiğini görüyorum. Böyle bir şey olmasa bile bende bipolar bozukluk var diyen ergenler gördüm diyebilirim. Bugün psikoterapinin yaygınlaşmış olması çok güzel bir şey. Bu damgalamanın azalıyor olması gerçekten çok güzel bir şey. Tabii şimdi bugün kime deli diyoruz dersek, o yüzden psikolojik bozukluklardan ziyade biz hala biraz topluma çok da uymayan, bilirsin işte mahallede evlenmemiş ve çok fazla kedisi olan kadınlar. Crazy Cat Lady diye bir söylem vardır. Çok kedili deli kadın gibi. Ben de kedilerimi çok seviyorum ve bence akıl sağlığının çok yerinde olduğunu gösteren bir şey çok kedinin olması. <laughs> O yüzden daha fazla kedi her eve, her neyse. Ama sonuçta ne kadar saçma bir şey. Yani ben toplumsal norma uymak zorunda mıyım? Ben evlenmek, işte çocuk sahibi olmak derken hepsini yapmışım yani. Ama hani şunu söylemek, ben benim üzerimden anlatmıyorum. Genel toplumsal bir şey olarak söylemek istiyorum. Yani özellikle kadınlar üstünden anlatacağım. Bir kadın kedileriyle yaşamayı seçmiş olamaz mı? Yalnız kalmayı seçmiş olamaz mı? Çok farklı bir alanda çalışmak, üretmek, belki gündüzleri geç uyanıp geceleri yaşamak. Yani bir sürü şey, yani uymadığımız topluma bir sürü şey üzerinden. Şimdi delilik biraz daha onlar üzerinden anlatılıyor. Bırak onu ya, o delinin teki deniyor mesela. Biraz böyle daha bir hakaret formunu aldı bence bu zaman diliminde delilik dediğimiz şey. Çünkü artık psikotik bozuklukların tedavisi var büyük ölçüde. Peki biz neden bunu konuşuyoruz? Ya da biz neden deliliği bu kadar merak ediyoruz? Çünkü biz normdan sapan her şeyi ve herkesi aslında merak ediyoruz. Sıradanlık istiyoruz. Herkes birbiriyle aynı olsun istiyoruz ama bir taraftan da bu sıradanlığa uymamış, yürünmemiş yollardan giden kişiliklere de gıptayla bakıyoruz aslında. O yüzden delilik bizi çok cezbeden bir şey. Bazen de tabii o karanlık tarafı ilgimizi çekiyor. Neden böyleler? Bu kadar gaddar nasıl olunur? Bunları nasıl yaptılar? Bu cesareti nereden buldular gibi birçok soru kafamızda beliriyor. O yüzden bu serimize kimlerle başlayacağız dersem, tarihte kimlerin adı geliyor aklına düşündüğünde? Roma İmparatorluğu'ndan Caligula ve Neron, tarihe dehşet saçan ve bizim hala konuştuğumuz kişiler. Mussolini, Hitler yakın tarihten. 8. Henry eşlerinin kafasını uçuran <laughs> ve tabii ki Osmanlı'dan bazı padişahlar ve şehzadeler bizim tarihte deli olarak andığımız kişiliklerden sadece bazıları. Peki bu insanlar ne noktada o delilik adını verdiğimiz noktaya geçtiler? Ne noktada sınırı aştılar? Bu neden kaynaklı oldu? İçlerinde bulundukları iklim miydi onları böyle yapan? Yoksa gerçekten bir şey mi vardı ortada? İktidar insanı bir noktada delirtir mi? İşte bütün bunlara cevap arıyor olacağız.